E, dönerin namı tüm dünyaya yayıldı. Yani, her yerde var.
Yani artık lütfen.
Biliyorsun geçtiğimiz haftalarda Budapeşte'ye gittim.
Honolulu'da bile vardır.
Yine her yerde döner, Türk, her yerde.
Döner.
Ancak dönerin tahtını sallayan, sallar mı bilmiyorum ama yepyeni bir lezzet varmış efendim. Güveçte döner. Bakalım yakında.
Allah Allah, güveçte döner.
Dönerin tahtı sallanıyor.
Yani ufak ufak sallanıyor galiba.
Döner Türk mutfağının en önemli lezzetlerinden, temel taşlarından biri. Hatta öyle ki namı şanı dünyaya yayıldı. Dünyanın en önemli lezzetleri arasında gösteriliyor. Döner ustası Kadir Öner dönere öyle bir şey yaptı ki o namıyla şanıyla dünyayı inleten dönerin neredeyse tahtını salladı. Bakın ortaya nasıl eşsiz bir lezzet çıktı.
Öncelikle normal dönerimizi yaprak bir şekilde kesiyoruz. Şöyle dönerimizi kestikten sonra şöyle güvecimize diziyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama dediğimizde şöyle yine sotelediğimiz sarımsaklı, domatesli, biberli, şöyle vitamin deposu gibi aslında.
Acı mı biberi?
Aslında çok az acı koyuyoruz ya. Az acı koyuyoruz ki güzel olsun. Son aşamasında da şöyle koyuyoruz. Arpacık soğanı bol oluyor şöyle. Gördüğünüz gibi bol arpacık soğanları. Şöyle birkaç tane bütün acı biber. Hem biraz aroma veriyor hem güzel oluyor. İsteyen seviyor. Şurada sosumuz var. Sos döküyoruz.
Şu an bu haliyle bile yenir gibi ya.
Evet, şu an bu haliyle bile yiyebilirsin aslında. Yani tabi tereyağı da koyduk.
Şimdi tereyağı da koyduk.
Haydi hep beraber fırına gidelim.
Haydi fırına gidiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Son aşamada mıyız?
Son aşamamız da şöyle gördüğünüz gibi çiğ hamur. Şöyle. Son aşamamızda şöyle kapattık. Üstünü de kapattık şöyle. Şimdi bunu kenarlarını keseceğiz. Fırına vereceğiz. Bu fırında en az on beş yirmi dakika dediğim gibi, yani bir on beş yirmi dakika bu fırında nar gibi olacak. Sonra onun aşamasını da göstereceğim ben size.
Ne bu?
Bu normalde aslında süt kızarması için hamuru. Biliyorsunuz hamur normalde yoğurt ya da yumurta, ama yumurta bazı misafirlerimizi rahatsız ettiği için sade sütle yapıyoruz bunu. Ondan sonra şöyle bol susamlı.
Nedir durum Kadir Usta?
Abi durum şöyle fokur fokur birazdan kaynıyor şöyle. Çıkardık şöyle. Nar, nar gibi oldu şöyle.
Kadir Usta her şey hazır. Masada neler var?
Masada neler var? Şöyle pilav üstü dönerimiz var. İskenderimiz var. Yine çok hafif beytimiz var. İçli köftemiz var. İşte yandaki garnitörler var. Salatamız, patatesimiz.
Star.
Starımız burada ortada bekliyor daha.
Peki bu geldi böyle masaya. Bu nasıl yeniyor?
Bu nasıl yeniyor? Aslında şöyle bir, tabii ki şöyle bir ayağa kalkmam lazım benim şöyle. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hop şöyle.
Of, dumanı çıkıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi hazineyi açıyoruz. Güveç mucidi. Döner güveci mucidi. Şöyle lavaşımızı üç parmak yapacağız abi. Şöyle üç parmak yapacağız. Şöyle bandıracağız abi. Şöyle kardeşime yedireyim.
Bambaşka bir şey bu.
Bu farklı bir şey yani dönerde bambaşka bir şey. Farklı bir boyut.
Buradan uyaralım. Artık dönerin tahtı net bir şekilde.
Şu anda sallanıyor.
Mandev de yani hep bana hep bana mandevcim getirsene bize.
Getir de yiyelim ya kardeşim.
Vallahi şahane görünüyor. Tahtı sallar mı sallamaz mı döner lezzeti var.
E sonuçta içinde döner var canım. Tahta, yani böyle bir şey için yani araştırma geliştirme işleri güzeldir yani.
Çok güzel bir şekil bence. Helal olsun. Müthiş güzel, yaratıcı.
Valla Ebru, dünyanın neresinde hani döner çok meşhur falan filan ya. Dönerin baklavasını yap yine tutar. Ben sana söyleyeyim valla dönerli baklava da yine tutar yani. Döner öyle bir şey yani. Şu bambaşka bir durum yani.
Biraz şuruplu falan. Evet baksana.
Uf şuraya bak yani.
Şahane görünüyor. Neyse bayağı yemekten bahsettik.
Maşallah yani Allah Rabbim olmayanlara da versin.
Evet peki hadi gel seni bugünlerde biraz daha az verdiğimiz bir habere götüreyim.